Benim adım Portakal. Kabuğumda montum var. Kış günü gelirim, herkese sağlık veririm. İçim vitamin deposu. Hastalıktan korurum. Çünkü severim sizi, bol bol tüketin beni.
Şekilde, irilikte, kiraza benzesem de, ekşiyim, görünüşüm koyu kırmızı renkte. Her tarafa yayıldım, çoğaldı çeşitlerim. Macar ile Napolyon en gelişmiş cinslerim. A ve C vitamini vardır. Bir de kalsiyum. Faydalıdır herkese, reçelimle öz suyum.
Çalılıkta, ormanlarda, bahçelerde, çayırlarda. Yetişirim çeşit çeşit, satılırım pazarda. Kırmızı etli meyveyim, çiçek tabla üstündeyim. Aşılanmış bir çileksem, kırda değil bahçedeyim. Büyüklerim frenk türü, küçüklerim hoş kokulu. Reçel olacak çileğim, ormandadır en makbulü.